Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on iki model Captiva arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak on dört inç Tesla ekranı uyguladık aracımıza. Aracımızın ilk kendi dükkanımıza geldiğindeki cihaz buydu arkadaşlar. Bunu söktük. on dört inç Tesla ekranı uyguladık. Bunun yanında cam, ayna ve sunroof modülü uyguladık. Öncelikli olarak Tesla ekranımızı gösteriyorum. Gel böyle Berkay. Arkadaşlar cihazın ilk görüntülerini sizlerle paylaştım. Gördüğünüz gibi cihazımız araçla birebir uyumlu ve aracın tüm konfigürasyon özelliklerini çalıştırıyor arkadaşlar. Ee, on dört inç gördüğünüz gibi dörtlü düğmemiz vesaire bütün aktivasyonları ve konfigürasyon özellikleri aktif. Öncelikli olarak navigasyon sistemini gösteriyorum. Yandex ya da Google Maps'ten istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, bunun haricinde bir video açalım. Aracın direksiyon kumandaları, bakın arkadaşlar. Aracın direksiyon kumandaları aktif durumda ve aynı zamanda ekranımızı da bu şekilde büyütebiliyoruz. Gece görüşlü geri kameramız devrede. Aracın ön arka park sensörleri devrede. Buradan ekranı tekrar küçültebiliyoruz. Buradan direkt geri çıkabiliyoruz. Arkadaşlar bunun haricinde klima fonksiyonlarımız aktif gördüğünüz gibi. Buradan mesela klimayı açalım şöyle. Ee, buradan istediğiniz gibi klima fonksiyonlarını bakın hepsi dijital olarak direkt çıkıyor arkadaşlar. Buradan kapatabiliyorsunuz. Buradan açabiliyorsunuz. Bakın rezistans düğmelerimiz vesaire hepsi klima fonksiyonlarımız aktif durumda. Buradan çoklu menümüze geçelim. Cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u kullanabilirsiniz. Google Player'dan uygulama indirebilirsiniz. Bir YouTube açalım. Arkadaşlar ne kadar seri olduğunu görüyorsunuz cihazın. Hem çok seri hem çok hızlı. Gerçekten estetik anlamda, kullanım anlamında çok güzel, e, premium bir cihaz yani. Gerçekten e, tüm Captiva kullanıcılarını bekliyorum. Ve <clears throat> aynı zamanda aracımıza Aracımıza ayna modülü, cam modülü ve sunroof modülü uyguladık. Aracımızdan indik arkadaşlar. dört camımız, sunroofumuz ve aynalarımız açık. Ee, kapılarımızı kilitleme tuşuna bastığımız anda öncelikli olarak bakın, aynalarımız kapandı, camlarımız kapandı ve en sonunda sunroofumuz kapanacak arkadaşlar. Bakın sunroofumuz da kapandı. Kapılarımızı açtığımızda kapımızı açıyoruz.
Bağlamış ona. Afet gibi bunu ya.
Kontağımızı çevirip bakın kontağımızı çevirdiğimiz anda aynalarımız açıldı arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz ve tüm Captiva kullanıcılarını bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.